Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün on dört Ocak iki bin yirmi beş. Şimdi Kova burçlarına bir yıldızname açılımı yapacağım. Evet, tarot kartlarıyla destekleyerek yapacağım arkadaşlar. Ee, yıldızname e, kitabımı tamamen gösteremiyorum size. Çünkü arkadaşlar e, online ortamda, sosyal ortamda asla ve asla yazar ve kitabevi isimlerini gösteremiyoruz. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört tane kart da seçtim size. Şöyle onunla destekleyerek bir değişik bir şeyler yapacağım size arkadaşlar. Çeşit çeşit bakım şekilleri var arkadaşlar. Evet, şu anda kameradan görebiliyorsunuz. Evet, görebiliyorsunuz. Nasılsınız bu arada? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız sağ olun, iyiyim. Teşekkür ediyorum. Evet kova arkadaşlarım. Parayla ilgili olumlu gelişmelerin var. Böyle özellikle yani bu ayın sonuna doğru diyeyim. Eline geçecek bir miktar para seni oldukça rahatlatacak. Maddi açıdan böyle ferahlayacağın bir sürece gireceksin, onu söyleyeyim. Evet. Bir duygusal bir boşluk içindesin sanki. Hep böyle bir öyle bir hissiyatın var. Bu boşluk kapanacak. Evet, sevdiğin bir kişiden bir telefon gelecek. O gelecek olan telefon ya da mesaj seni ummadığın derecede çok mutlu edecek. Onu da özellikle belirteyim. Yalnız böyle içini kemiren, seni tedirgin eden bir şey var. Bu ya bir ölüm ya da bir kayıp korkusu. Hani oluyor, hepimizde oluyor arkadaşlar. Hiç merak etme. Sevdiklerine dair bir koruma enerjisi de var burada gördüğüm kadarıyla. Hiç düşünme diyeyim ben sana. Her şey yolunda olması gerektiği gibi ilerleyecek. Evet. Evet, bir hissin daha var ki bu da bir kişiyi pişman etmek. İstiyorsun. Onu pişman etmek istiyorsun. Onun sana yaptığı bir şey aklından çıkmamış. Hala da epey bir zaman olmuş. Kalbini burkuyor. Buruk kalbin. Ama içini ferah tut. Onun bu pişmanlığı kulağına gelecek. Söz olarak birilerinin yanında söyleyecek. Sana da o söz gelecek. Bir arayı, aracı var arada.
Öyle olunca da haklı olduğunu daha net olarak anlayacaksın. Evet. Bir konun var. Üzerinde çok düşünüyorsun. Doğru mu, yanlış mı diye. Bunun kararını vereceksin. Vicdanının doğrultusunda vereceksin hem de bu kararını. Seni üzen konuyu da tamamen kapatacaksın. Evet, bazı yaşadığın stresler, <coughs> pardon arkadaşlar, içsel gücünü böyle keşfetmene olanak sağlayacak. Hani bazen de hani stres böyle enerji verir, hani harekete geçirir ya arkadaşlar. İletişime bağlı eğer bir aksaklıklar geliştiyse akış hızlanacak. Evet. İş ilişkilerinde yanlış anlaşılmaları, kırgınlıkları telafi etme ve konuşarak böyle orta yolu bulma durumunuz da olacak. Sadece böyle manipülatif yaklaşımlara ve arkadan konuşmalara dikkat kesilirseniz iyi olur. Çünkü arkadan konuşmalar, manipüle edilmeler de var. Evet. Çok bekledin. En güzel anların tadını çıkarmalısın. Bu bekleme süreci seni çok olgunlaştırmış. Şöyle söyleyeyim, zamanı bekleyen bir tomurcuk çiçek gibi kendinden emin, sabırlı ve ne istediğine karar vermek üzeresin. Sadece böyle üstüne gitme. Gidersen böyle hızlandırmaya çalışırsan işler sarpa sarabilir, bunu bil. Belki de o hani çok istediğini sandığından, sandığın şeyden belki de kurtulman gerektiğini öğreneceksin. Bir de farklı bir bakış açısıyla bakmayı deneyebilirsin, evet. Dilin ucuna kadar gelen, paylaşmak isteyeceğin bazı sırlar olacak ama paylaşmazsan senin için daha hayırlı olacak, onu özellikle belirteyim. Yani bazen anlatmamak gerekiyor arkadaşlar. Yakın çevrenle olan iletişimini güçlendirip yanlış anlaşılmaları da düzelteceksin. Hem kendi sınırlarını koruyacaksın hem de böyle keyifli seçimler yapacaksın. Evet. Kadersel bir tanışmalarda var arkadaşlar. Kartlarınızın desteğiyle. Evet. Öyle bir tanışmalar yaşayabilirsin bu yıl. Yalnızsan gerçek aşkı bulacaksın. Ya da bitmiş bir aşkın varsa yeniden aşık olabilirsin. İçindeki tutku inanılmaz derecede de artacak arkadaşlar. Hem aşıklar, hem burada bir çift, hem güç, hem de Mecnun kartımız da var burada arkadaşlar.
Kendinden böyle daha emin bir insan haline dönüşeceksin. Evet, sana böyle senin çok şaşıracağın adımlar atılacak. Böyle kalabalık bir ortamda planlı yapılan bir buluşma gerçekleşecek, evet. Hayatında böyle yolunda gitmeyen her şey düzene girecek. Hatta bu yıl bitmeden geçmişte ektiğin bir tohum meyvesini verecek ve sen de bu meyveyi yiyeceksin. Evet. Seni çok da etkileyen bir karşılaşmada yaşayacaksın. Bu bir tesadüf mü? Yoksa ilahi bir karşılaşma olup olmadığını düşüneceksin, evet. Kariyerde işte bir noktaya gelmeyi hedeflemişsin. Eğer bu pozisyona gelirsen çok güzel idare edebileceksin. Bu hal sana çok yakışacak çünkü lider şeyin var, kapasiten var. Gücüne güç katıp mutlu olacağın özel zamanlarda yaşayacaksın. Evet, şu anda hayatındaki kişi kendi hayatında bir düzen kurmaya, eksiklerini tamamlamaya, daha sağlam bir temel oluşturmaya çalışıyor. Bu süreçte karşındaki insan işlerine odaklanıyor ve bu nedenle belki de sana yeterince vakit ayıramıyor. Öyle görünebilir. Bazen bu durumu sen yanlış anlıyorsun. Kötü senaryolar da kuruyorsun ama aklından geçen olumsuz düşünülen düşüncelerin gerçekle uzaktan yakından bir ilgisi yok. Onu özellikle vurgulayayım. O seni ihmal etmiyor. Sadece böyle kendini toparlamaya çalışıyor. Senin içine doğan hislerin genellikle doğru çıkar ama bu kez öyle değil. Onu bil. Bu ilişki için endişelenmene gerek yok. Çok yakında böyle aranızdaki kopukluk ve dengesiz iletişim bir son bulacak. Evet, partnerin sana kendini daha net ve içten bir şekilde ifade etmeye başlayacak. Tabii ki o güne kadar hani belirsizlikler yaşayabilirsin. Kendi kafanda yaşıyorsun çünkü bunu. Evet, partnerinin bazı hareketleri sana kararsız gibi, tutarsız gibi gelebilir. Zaman zaman böyle aranızda böyle açıklığa kavuşmamış, kavuşamamış durumlar olabilir. Sen bu duruma fazla takılma. Önümüzdeki dönemde böyle ilişkinize dair bir fırsat doğacak. Sabırlı ol. Çünkü aranızdaki bağ güçlenerek yola devam edeceksiniz. Evet arkadaşlar.
Biraz aile problemleri sorun yaratıyor olabilir ilişkinizde ama çok tutkusu yüksek bir ilişki var burada. Karşındaki kişi her vermiş olduğu sözü tutan, ciddi ilişki insanı, sorumluluklarını yerine getiriyor. Bazı detayları gözden kaçırma, buna dikkat et. Sağduyulu olursan her ikiniz için de iyi olur. Evet arkadaşlar, böyle kartlarınızın da desteğiyle doyasıya keyfini çıkaracağınız, mutlu bir döneme gireceğinizi bildiriyor yani arkadaşlar. Belki de şöyle hayal ettiğiniz tek başına bir tatil düşüncesi aniden gerçekleşebilir. Aynı zamanda bu haz dolu anları abartmamanız konusunda da bir uyarı verir arkadaşlar. Çünkü bu türlü bir hayat tarzı dikkat edilmediği takdirde kolaylıkla umursamaz, eğlenceye düşkün ve hani duyarlılığını kaybetmiş bir sefaat alemine de dönüşebilir. Önünüze çıkan her şeyden olağanüstü zevk alacağınız bir döneme girdiğinizi haber vereyim size arkadaşlar. Fazlaca zevki ve sefaya düşkünlüğü gösteriyor çünkü. Bu aşırıya kaçmış yönüyle olumsuz etkilerde de bulunabilir. Ölçülü ve dengeli yanıyla hoş, esprili ve kaygısız bir yaşanan bir süreci de vurguluyor arkadaşlar. Duyduğunuz büyük mutlulukla eskiden yaşadığınız olumsuzlukları ve hataları unutmanızı sağlar. Yalnız bu yaklaşımı çok fazla abartırsanız olumsuz ve hoş olmayan durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Misal iş verimini etkileyen tembellik ya da laubaliliğe kaçan aşırı samimiyet gibi arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizi de öneriyor arkadaşlar. Evet Kova burcu arkadaşlarım, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok kıymetli. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.